Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta biraz kupa kasmaya çalışacağım. Bugün sezon yenilendi. Evet, bugün sen 574 kupadan 525'e düştü. Arkadaşlar sen Max Maxim 7 level ve 530 kupa. Nani var bende. En son çıkan Nani oldu. Mortis 8 level, Tara 7. Bu arada Mortis'in kupasını çok düşürdüm. Frank 540 kupada 7 level, 496 kupada, yani çoğunu düştüm arkadaşlar oldu kupadan. Yani ben arkadaşım olmadan pek kalmıyorum. Zar zor kasıyorum. Sonra işte arkadaşlar 500 kupalar geldiğimizde benim oldukça çok 500 kupa karakterim var. Zaten burada da görüyorsunuz. Shelly maxlandı geçenlerde. Zaten ilk max'ım Colt'tu. Uzun zaman Colt'la max oynadım. Şu an 3 tane karakterlerden max oynayabiliyorum. Çok güzel bir şey benim için. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bugün sen de tekrardan 550 kupanın üstüne çıkartmaya çalışacağım. Gazi Vadisi var. İlk defa oynayacağım bir harita. Ne yaşanacağını bilmiyorum. İyileştiren rüzgar var bende. Ama Haşinkom daha güzel gibi duruyor bana. Ama iyileştiren rüzgar da belki iyidir. Bilmiyorum. Ya iyileştiren rüzgar ben pek sevmiyorum desem yalan. Ama onun da faydalı yerleri vardır büyük ihtimalle. Yani bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar benim kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. O da PUBG Mobile çekiyor. Beyaz Kurt diye bir kanalı var. Şöyle, evet. Beyaz Kurt diye bir tane kanalı var. Çok güzel PUBG Mobile çekiyor ve çok zorluklarla çekiyor videolarını. Onu da abone olup like atmayı unutmayın. Ben belki açıklamasını koyabilirsem koyalım. Koyalım. Evet koyalım. Kesinlikle koyalım. <laughs> Koyarım evet. O bizimki fena dayak yedi orada. Oo, çok kasıyor benim şu an. Arkadaşlar kasmadan dolayı özür diliyorum. Ama yapacağım şu an hiçbir şey. Ulan şu Carl olmasa hiçbir şey yaramıyorsun. Max alırsın. Helal. Lan hız basıp gitsene Sprout'a. Deli. Heh. Hele şükür tamam. Bizim adamla hele şükür bir işe yaradı. Max geldi ki. Max olmasa dayak yiyecekti. Arkadaşlar niye bu kadar kasıyor? İlk defa bu kadar kasıyor. Belki daha önceden de kastı. Lan ne oluyor? Heh. Belki daha önceden de kastı ama bilmiyorum. Şu an bu kadar kasmamıştır daha önceden ya. Şu an çok kasıyor oyunum.
Allah'ım. Hayır, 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 hayır. Hayır, beni mi görüyorsun lan? Oha. Şaka gibi. Çalıda beni nasıl fark ediyor? Önceden gördüğü için mi öyle yapıyor? Oyunun mekanikleri değişmiş, benim haberim yok. Tabii ben bir iki haftadır oyunu oynamıyorum. Kendim PUBG Mobile'e verdim. PUBG Mobile videosu gelsin isterdim. Ama benim telefonumda oynanmıyor. Onun için de yapacak bir şeyim yok. Keşke telefonum kaliteli bir şey olsaydı da oynayabilseydim. Bir dakika yalnız. Benim şu an hiçbir yapacağım bir şey yok. Durun bir dakika. Şunu atalım. Dur bir dakika. Hacı dayı dur. Hacı dayı, hacı dayı dur dur. Dur, dur. Barış imzalayabiliriz bence. Max helal. Adamız ya. Adamık lan biz. İki maç daha sonra alıyorum. Evet. Yok iki değil. Ne lan? Arkadaşlar böyle bir şey geldi. Asla. Niye vereyim lan? Verdim ben puanımı. Bakalım. Evet. Ben Sandy'yi yükselteyim en iyisi. Brawl Pass'in de zaten gitti. Gıcık kaptım. Abi bu nedir ya? Brawl Pass. Bakın PUBG'de Royal Pass. Burada Brawl Pass. Bıktım lan. Bu nedir abi? Pes pes pes. Pes mi atıyoruz oğlum burada? Ay yanlışlıkla 3 tane oyunda reklamını mı yaptım? Şş, bir sponsorluk falan. Ha? Ne düşünüyorsunuz? Şş, bir YouTube sana sesleniyorum. Bir iki reklam at şuraya. Az para kazanayım. Evet, 10 dakikaya geçmiş. <laughs> Evet, o videoları hep 10 dakika yapmaya çalışıyorum. Nedense bilmiyorum yani, Laz yani. Lan niye bu kadar kasıyor, kahretmesin. Kasma kasma. Arkadaşlar bu arada galiba ben videoya girince o tarzlara giriyorum. İstemeden, eylemeden yani çok hızlı konuşmaya başlıyorum birden. Onu fark ettim. Bugün yavaş konuşmaya çalışacağım. Kendime engel olamıyorum. YouTuber gibi hissediyorum kendimi. Evet. Ben şunu kısayım ben en iyisi. Evet arkadaşlar bu maçta birinci oldum. Şimdi Sandy'yi kasmaya devam ediyorum. Ya, Sandy'yi seviyorum abi. İyi. Bir dahakine birinci olmam lazım. Arkadaşlar şimdi 5. Royal Pass'e geldim. Ben yeni gelen Brock kostümünün beleş olacağını sanıyordum ki pesliymiş abi ya. Pesliymiş ya. Allah kahretmesin. Önceki sezonda neredeydim? 57.
Evet, şimdi o tamam. Haşin kullanımla beraber girdim maçıma. Bu arada arkadaşlar, daha fazla video gelmesini isterseniz bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum kısmında da belirtin. Yok şu bana bir tane oyun belirtin. İçinden birisini seçeceğim. Yani diğer YouTuber'lar gibi ben kaçı izliyor, kaçı izlemiyor diye bakamıyorum. Eğer ki mobilde buna bakılabiliyorsa, yani eğer ki bana söyleyin bilenler, ben de bakayım. Ona göre bakalım. Şu boğaya gıcık kaptım. Yukarıda Leon'u. Ben buradan gideyim. Burası benim çöplüğüm değil. Bir dakika. Şuradan lan gidin. Oh yeah, ultiyle aldım. Nani, Nani git. Dost kalabiliriz. 8 bitin o vuruşlarına bak. Gider misin anne? Arkadaşlar, Brawl Stars çekebiliyorum sadece şu an. Bana başka oyunlar önerin ki ben de çekeyim. Ama böyle 1 GB'lık oyunlar falan yapmayın. Mesela şey çekebilirim belki. Call of Duty. Call of Duty bir denerim. Çekebilirsem çekerim. Call of Duty'yi sevenler like butonunu çökertsin abi. Ya ben bir kere falan indirdim, oynadım. Sonra da sildim zaten. Kardeş ne ayaksınız, bir dakika. Bu arada birinci olursam iyi olur. Yani hiçbir karakteri gider gitmez kupası öyle yapmamıştım daha önceden. Bir dakika, ben daha ayıyı öldüremiyorum. 6 yüküm ama. Bir dakika, bir dakika, gider misin kardeş? Bir dakika, o Nita'yı almamız lazım bizim. Ya El Primo yanında hemen gider. İkisi de. Abi şu vuruşlar bir tutsa. Bir de tutsa, bir de kasması. Ya abi. Şu butondan görmüyorum ki altı. Aşağı görmüyorum. Bir dakika, nani nani nani, hayır. Nani arkadaşız. Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Üçüncü oldum. Abi. Neyse arkadaşlar. Zaten 1,5 dakika sonra bitecek video. 1,5 dakikada hemen ben 8 kupamı alayım çıkın. Bir kupa kalsın. Ben bir dahakine zaten daha iyi yapacağım. Çarpık aranında bir oynayayım. Eksi yiyeyim, çıkayım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bana bir oyun belirtin lütfen. Fotoğraf olur, bir şey olur. Belirtin. Allah'ım bir dakika. Bir dakika. Hayır, hayır, hayır. Çok kastı. Ne kadar kastı böyle. Niye bu kadar kasıyorsun oyun? Neden?
Bir dakika abi. Ah, çok kastı, çok kastı, çok kastı. Hayır, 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 hayır. Hayır. Çok kasıyor. Olmaz böyle şey arkadaş. Ama olmaz ya. Harbiden. Evet lan yürü git. Adama bak ya. Nerede böyle şuraya yerleş. Böyle gol atacaklar bildiğin. Evet arkadaşlar, son videomuzu ya en son attığım videonun like'larına bakmıyorum. Genelde yorumlara da bakmıyorum. <laughs> Neden acaba? Oh oh. Ah be. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Yani bunun bir sonu yok. Bir dahaki video hangi oyun gelsin bana söylerseniz sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.